Evet. Başkanım. Tabii protokolda göremediğimiz misafirler varsa bu tarafa alalım lütfen, kimse isim beklemesin. İnanın buradan kimseyi görmüyorum. Varsa atladığımız misafirlerimiz özür dileriz. Ben şöyle geleyim. Sayın Valim, mikrofonu size verebilir miyiz efendim?
Evet. Ben öncelikle tabii bu 3 tonluk düzeltiyoruz. <laughs> 3 tonluk kaşarı üreten firma temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum. Herhalde daha büyük bir kaşar peyniri yok değil mi?
Ben rastlamadım Sayın Valim.
Bu ölçekte üretilen yokmuş. Şöyle bir temennide bulunalım. Bu devasa kaşar gibi inşallah çiftçimiz, üreticimiz, Ardahanlı tüccarımız, köylümüz kazancı bol olur, bereketli olur. Tebrik ediyorum bir kez daha bu efendim görkemli peyniri üreten firma temsilcilerimizi. Festivalimizin de bu vesileyle bir kez daha hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Alkış isteyelim firma temsilcilerimize.
Evet, şimdi Ardahan Belediye Başkanımız da burada. Tabii Faruk Bey de bu işin kompedanlarından birisi. Bir mikrofonu Faruk Bey'e de ve bir uzatalım.
Saygıdeğer valim, değerli Hazirun, biz Göle Kaşar Festivali'ni burada Sayın Çetin Kaymakam vardı o zaman. Göle Dernek Başkanı Metin Demir vardı. Cengiz Bey vardı, belediye başkanı. Ankara'ya geldiklerinde bir kaşar festivali yapacağız. Sanat organizasyonu diye ilk öyle başlamıştık. Büyüyerek devam ediyor. Sayın Kaymakamımıza ve İlhan Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Göle çok özel bir ilçedir. Bende de özel bir yeri var. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım çok teşekkür ederim. Belediye başkanımız tabii bu işin belediye başkanımız ve kaymakam bey bu işin Göle'deki mimarlarından, yürütücülerinden birisi. Ben belediye başkanımızın da bir şey söyleyeceğini düşünüyorum herhalde.
Eyvallah. Kıymetli Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, bizim hedefimiz biraz önce de konuşmada söylediğimiz gibi dünyada eşi benzeri olmayan bu coğrafyada üretmiş olduğumuz tamamen organik olan tuzdan, sütten, mayadan meydana gelen şifa niyetine kabul edebileceğiniz bir ürünümüz. Bu ürünümüzü ilçemize kazandıran, bugüne kadar yaşatan tüm firmalarımıza teşekkür ediyorum. Hayvancılık zor bir iş. Köydeki bacılarımız, teyzelerimiz, nenelerimize teşekkür ediyorum. Onların katkılarıdır bu.
Onların ürünleri bu. Bu ürünü inşallah hep birlikte dünyaya tanıtacağız. Herkese saygılar sunuyorum.
Evet, yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim. Ticaret Odası Başkanımız da kısa bir şey söylesin. Ondan sonra kaşarımızı keselim.
Bu tabii ki Göle'nin ve Ardahan ekonomisinin en önemli bir ürünü Ardahan kaşar peyniri, coğrafi işaretli. Bunu dünyaya tanıtmak bizim görevimiz. Pazarı bol olsun, karınız bol olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi kaşarın kesimine ve dağıtımına geçmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Bıçağı Sayın Valim size takdim ediyoruz, arz ediyoruz efendim. Tabii bu arada alana Ardahan milletvekillerimizden Özgür Erdem İncesu Bey de geldi. Sayın Valim, Özgür Bey de şöyle alalım mı isterseniz? Özgür Bey, hemen sizi de şöyle alalım. Özgür Bey biraz hızlı.
Süt 5 milyon, 5, 5.
Evet. Özgür Bey, sizi de hemen hızlı bir şekilde buraya alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kaşarımızı keselim. Evet, bu kaç litre sütten yapılıyordu? 30 bin litre sütten yapılmış bir kaşar. Evet değerli dostlar, 30 bin litre sütten yapılmış bir kaşarı hep beraber kesiyoruz ve dağıtacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir kocaman alkış yapalım mı? Şu ana kadar Türkiye'de yapılmış en büyük kaşar. Sütten, tuzdan, başka neydi başkanım? Sütten, tuzdan ve mayadan oluşan tamamen organik ve doğal kaşar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Sayın Valim, bir sütün kilosunu da söyle.
Evet, teşekkür ediyoruz değerli dostlar. Çok teşekkür ediyoruz. O kadar güzel kaşar ki taze kaşar olmasına rağmen eski kaşar gibi kesilmekte zorluk çekiyor. Evet, maşallah. Evet, şimdi bunun ilk tadımını kim yapacak? Sayın Valim yapacak. Sayın Valim her zamanki gibi karizma yapınızda, karizma duruşunuzda güzel bir, evet, şöyle Sayın Valimizden tattırmaya başlayalım efendim. Sonra Sayın Vekilimiz, Sayın Valimle beraber bunu tatmanızı rica ediyoruz. Abi bu kadar yeter.
Sütün kilosu 3 milyon, kaşarın kilosu 200 milyon.
Evet.
Bunu da üreticinin hakkını sorun, sorun.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Bu notları da aldık. Bu notları da aldık.
Millete bir hakkını, milletin hakkını da
Bu notları da aldık. Sayın Valimin danışmanları yazdı. Teşekkür ediyoruz. Evet, tadına bakıyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olmasın diliyoruz. E tabii bir de ben de bakayım da bari. Güzelse Recep abi. Başkanım niye orada duruyorsunuz? Gelin şöyle.
Köylüyle gariban değil.
Evet.
Tabii.
Köylü günahtır, köylü vatandaş günahtır.
Tabii. Evet. Vallahi. Evet. Şu kaşarı tabii Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yalçın abi de burada abi. Şimdi gördüm, şöyle sizi de alalım mı? Vallahi Sayın Kaymakamım, insanın gidesi gelmiyor.
Tadına bakmaya geldik ama bırakamıyoruz. <laughs> Evet, emeği olanların dediğim gibi bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Tabii az önce söyledik.
Ben bir şeyi belirtmeyi unuttum, özür dileyerek. Biz bu kaşarı eksi 45 derecede, 9 ay karın altında bütün kaşarcılar olarak çok zorlu mücadelelerde üretim yapıyoruz. Aşağıda standlarımız var. Kadın girişimciler aşağıda kete, gevrek, bezelye gibi yöresel ürünler yapmaktalar. Bütün misafirlerimizi aşağıdaki standlarımıza bekliyoruz. Hem ürünlerimizi göreceksiniz hem de kadın girişimcilere destek olacaksınız.
Evet, şunun tadına hep beraber bakalım mı? Şimdi Selva Hanım deminden beri oradan bir şey anlatıyor. Selva Hanım diyor ki biz tüm üreticiler olarak bu kaşarı eksi 45 derecede yapıyoruz. Ve şu an diyor bu...
Bakın kışın arabalarımız doluyor. Gündüzler de arabalarımızı ısıtıyoruz.
Evet Sayın Valim. Sayın Valimizi uğurlayalım mı? Çünkü bundan sonra 3 program var. Biz anlatmaya devam edelim. Evet Sayın Valim. Şöyle yapalım. Sayın Valimizi uğurlayalım. Belediye Başkanımız burada. Özgür Erdem İncesu Bey burada. Birazdan programlarımıza devam edeceğiz. Şimdi Selva Hanım diyor ki değerli dostlar, şu an kaşar üreticilerimizin ve kadın girişimcilerimizin şu an standları şu an sahneye göre sol tarafta aşağıda.